Halkların Demokratik Partisi grubu adına söz talep eden Diyarbakır Milletvekili Sayın Garo Paylan. Buyurun Sayın Paylan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bir devletin kamu otoritesinin gücü olağanüstü günlerde belli olur. Olağanüstü günlerde bir devletin gücünü test edersiniz. İşte bir deprem bu anlamda olağanüstü bir olaydır ve maalesef bu depremde devletin yurttaşını enkaz altında bırakmayacak bir düzen kurmadığını ve enkaz altında olanları kurtaracak bir mekanizmasının da olmadığını gördük. Bir afet planımız yoktu değerli arkadaşlar. Şapkayı önümüze koyup düşünelim. 1999'da da bir afet planımız yoktu Marmara depreminde ama şimdi çok daha vahim bir durumdaydık. Çünkü şehirlerimizi ranta kurban etmiştik. Bilimin ışığında değil, rantın ışığında şehirler kurmuştunuz ve bunun sonucunda yurttaşlarımız enkaz altında kaldı. Değerli arkadaşlar, 50 binden fazla yurttaşımızı kaybettik. Yüz binlerce insanımız yaralı, milyonlarca insan şehrinden oldu. Şimdi 1999'da ders çıkaralım demiştik, çıkarmadık. Şimdi bu afeti yaşadık. Şimdi Türkiye'nin siyaset kurumu ya bu durumdan bir ders çıkarıp gereken tedbirleri alacak ya da bir sonraki hükümet de gelecek, 3 yıl sonra, 2 yıl sonra bir deprem daha olacak, birileri çıkacak bu kürsüye kader planı, Allah bizi affetsin, helallik istiyoruz diyecek. Hangisi doğru değerli arkadaşlar? Yapmamız gereken bir afet planımız olması ve afet planımızın da bir hekimde olduğu gibi, bir hekimde beklediğimiz gibi koruyucu hekimlik temelinde olmasını beklememiz arkadaşlar. Koruyucu hekimlik. Yani deprem güvenli şehirler yaratma hedefimiz olması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Böyle bir afete hazır olmak mümkün değildir dedi. Doğru söyledi. Bakın doğru söyledi diyorum. Kurtarma anlamında çok daha fazla şey yapılabilirdi. Bundan hiçbir şüphe yok. Ama on binlerce bina yıkılmışken on binlerce kurtarma ekibi yaratmak mümkün değildir. Ama afetten önce o on binlerce binayı inceleyerek, çürük olanlarını güçlendirerek, dönüştürerek yurttaşlarımızın hayatını kurtarmak mümkündür. Bunun için şimdi yasal düzenlemeler yapmalıyız. Bu yasal düzenlemelerle koruyucu hekimliği esas alan deprem güvenli şehirler yaratmalıyız. Ne yapmamız lazım? Binaların sahiplerinin başvuru şartı ortada olmadan kamu bir yasa çıkaracak. Depremde birinci derece öncelikli bölgelerden başlayarak kamu eliyle resen o binalar incelenecek, yıkılması gerekenler yıkılacak, güçlendirilmesi gerekenler güçlendirilecek. Bundan başka bir şey yok. 27. dönem milletvekilleri olarak bu millete verebileceğimiz en büyük hediye budur değerli arkadaşlar. Gelin.
Tamamlayalım.
Hep beraber değerli arkadaşlar gelin bir daha kader planı dememek için, bir daha Allah bizi affetsin dememek için gelin AKP'liler, MHP'liler, CHP'liler, İYİ Partililer, HDP'liler hep beraber bu yasayı çıkaralım. Dar durumda olan yurttaşlarımızın binalarını biz yapalım. Durumu iyi olan yurttaşlarımızın binalarını birlikte yapalım, güçlendirelim ve bir daha hiçbir yurttaşımız için kader planı demeyelim. İstanbul deprem bekliyor. Bak İstanbul'a yarın deprem olursa iddiayla söylüyorum. Bu Türkiye için bir beka meselesi olur. Maraş'ta kolumuz bacağımız kırıldı. İstanbul'da kalbimizi kaybederiz değerli arkadaşlar. Bu bir beka meselesidir. İstanbul'la ilgili, İzmir'le ilgili, Erzincan'la ilgili, Manisa'yla ilgili koruyucu hekimliği yapalım. Bunun için de yasal düzenlemeye ihtiyaç var. Deprem güvenli şehirleri yaratalım. Altyapılarını güçlendirelim. Telekomünikasyonları güçlendirelim. Enerji altyapılarını yedekleyelim ve kurtar.